Bu yürüyüşün sonu başarıdır. Kimse bundan şüphe duymasın değerli kardeşlerim. Bugün buraya gelirken yolda yine konvoyumuza G B T adı altında kontrol yaptılar, bizi beklettiler. Soruyoruz, başka herhangi bir partiye bunu yapıyorlar mı? Rutin uygulama diyorlar ama biliyoruz ki sadece bize yönelik bir engelleme. Bu basit bir uygulama gibi görünse de H D P'yi her yerde engelleme çabasının bir sembolü. Ayrımcılık yapıyorlar. Keyfilik var burada ama biz bütün bunları aşarak halklarımızla buluşmaya devam ediyoruz. Şimdi buradayız. Esnafımızla, Çorlu halkıyla bir, bir araya geldik, selamlaştık, sohbet ettik, onları dinledik, onlara söz verdik. Bu ülkenin bütün sorunlarını hep birlikte çözeceğiz. Demokrasiyi de, barışı da, adaleti de, eşitliği de, özgürlüğü de ortak mücadeleyle bu ülkenin her yerine getireceğiz. Operasyonlara ara vermeden devam ediyorlar. Arkadaşlarımızı siyasi rehin olarak alıyorlar, içeride tutuyorlar. Daha yakın zamanda büyük bir operasyonla burada emek veren, mücadele yürüten çok sayıda arkadaşımızı cezaevlerine koydular. Muratlı cezaevinde şu anda siyasi rehin olarak tutulan bütün yoldaşlara hep birlikte selam gönderiyoruz buradan. Hiç kaygı duymasınlar ki zaten duymuyorlar. Mücadelede boşluk olmaz. Onların ve bütün halkların özgürlüğüne kavuşması için yürüttüğümüz mücadele büyüyor, büyüyecek. Özgürlük yakındır. Hepimizin özgür şartlarda bir araya geleceği zamanlar çok kısa bir süre sonra önümüzde olacaktır. Şuradan yüz metre ötede, yüz kilometre ötede Edirne cezaevinde siyasi rehin olarak tutulan yoldaşlarımız var. Onlara da selam gönderiyoruz.
Öbür tarafta Silivri cezaevinde, şimdi adını değiştirdiler. Tutun siyasi rehine olarak tutulan Semra Güzel arkadaşımız var. İrademizdir. Ona da selam gönderiyoruz. Keyfi bir yargılamayla, insafsız bir kararla siyasi rehin olarak tutulan Gezi, yol, Gezi'deki yoldaşlarımıza buradan güçlü bir selam, güçlü bir alkış. Evet. Onların da mücadelesi burada yaşıyor. Onların kalp atışlarını buradan duyuyoruz. Onların direnişine buradan selam gönderiyoruz. Bu ülkenin her yerinde varız, var olacağız dedik. Bundan bir süre önce yürüttüğümüz kampanyanın adı H D P'yiz, her yerdeyiz idi. Evet, Çorlu'da, Tekirdağ'da, Batman'da, Nusaybin'de, Artvin'de, Van'da, Türkiye'nin dört bir yanında, İstanbul'da, Ahmet'te, her yerde varız, var olacağız. Ne için varız? Halkların özgürlük, demokrasi, eşitlik mücadelesini büyütmek için varız. Bu ülkeye, bu zorbalık düzenin, bu ülkede zorbalık düzenine, sömürü düzenine son vermek için varız. Bugün mücadeleyi, direnişi büyütmek için ittifaklarımızla yürüyoruz. Dün Emek ve Özgürlük İttifakı yolculuğuna başladı. Bu yolculuk bu ülkede alternatifin ne olduğunu, umudun nerede olduğunu da gösteriyor. Evet, alternatif biziz, umut bizdedir. Bu ülkede demokrasi sorununun temelinde Kürt sorunu var. Kürt sorununa demokratik çözüm için halkların bütün temsilcileriyle birlikte mücadele edeceğiz.
Demokratik çözümü müzakereyle, çözümle ve ortak toplumsal iradeyle hayata geçireceğiz. Barışı bunun üzerine kuracağız. Barış tabanda kurulur. Bunu bilelim. Onun için Türkiye'nin her yerindeyiz ve Türkiye'nin bütün halklarıyla birlikte yürümeye kararlıyız. Bu ülkede demokrasi sorunuyla Kürt sorunu iç içedir. Ülkeye demokrasi getirmek için Kürt sorunu demokratik çözüm, Kürt sorununa siyasi ve demokratik çözüm için de ülkeye demokrasi getirmek gerekiyor. İşte bizler sizlerle, ittifaklarımızla bu çözümü bu ülkeye getirmeye kararlıyız. Sözümüz var çünkü. Sözümüz var halklara, gençlere, kadınlara, emekçilere. Bu ülkede emek sömürüsü var. Hem de insafsızca, pervasızca bir sömürü. Çorlu ve Tekirdağ bölgesi emek sömürünün, sömürüsünün en derin olduğu yerlerden, bölgelerden biri. Çorlu'da çok sayıda emekçi arkadaşımız var. Bir emekçi kenti Çorlu. Tekirdağ'da öyle. Emekçiler zor şartlarda, sağlıksız ortamlarda sefalet ücretiyle çalışmaya mecbur ediliyorlar. Güvencesiz bir çalışma yaşamına zorlanıyorlar. Onun için direnişler de var. Emekçilerimiz bunu kabul etmiyor ama bu örgütlülüğü ve direnişi büyütmek için daha çok mücadele etmeliyiz. Evet, Emek ve Özgürlük İttifakı tam da bunun için vardır. Nerede emek sömürüsü varsa mücadeleyi orada canlandıracağız, büyüteceğiz ve mutlaka da sonuç alacağız. Çorlu ve çevresi, Tekirdağ ve yöresi aynı zamanda doğa talanının en insafsız yaşandığı yerlerdendir. Ergene Nehri zehir akıyor. Neden?
Birkaç metre ötede berrak bir su akarken kaynakta, nehir buraya geldiğinde neden zehir, zehirli hale geliyor? Neden? Çünkü sanayi tesisleri hiçbir kontrol ve denetim olmadan atıklarını bu nehre salıyorlar. İktidar da bunlara göz yumuyor. Hiçbir kanuni tedbir hayata geçirilmiyor. Bugün Ergene Nehri'nin zehirlenmesinin birinci sorumlusu buradaki sanayi tesisleri ise en büyük sorumlusu bu konuda doğayı hiçe sayan, kâra ranta neredeyse kutsallık atfeden iktidar zihniyetidir. Bu sömürü düzenidir. Bakın, Ergene Nehri hem denizi, hem doğayı, hem insanı tehdit ediyor. Doğayı kirletiyor, yok ediyor. Marmara Denizi'ne en büyük kirlilik buradan yayılıyor. İnsan hayatını tehlikeye atıyor. Bu talancı düzeni değiştirmeye de sözümüz var. Ergene Nehri'nde derin deşarj sistemi diye bir şey var. Bu zehirlenmenin en büyük nedenlerinden biri, hatta en büyük nedeni o. Evet, biz bu derin deşarj sisteminin iptal edilmesini, yerine ekolojik bir sistemin kurulmasını istiyoruz. Doğanın talan edilmesinin hayatlarımızı nasıl tehdit ettiğini burada birebir her gün yaşıyoruz, görüyoruz değerli kardeşlerim. O nedenle emek sömürüsüne karşı mücadeleyi doğa talanına karşı mücadeleyle mutlaka birleştirmek zorundayız. Aynı şekilde en büyük emekçi kitlesini burada kadınlar oluşturuyor. Ucuz emek gücü olarak kullanılıyor kadınlar. Sömürülüyor. Zaten hayatın başka alanlarında da her türlü zorbalığa, şiddete ve sömürüye maruz kalıyorlar. Bir de fabrikalarda çalıştıkları yerlerde ayrıca o ağır şartlar ve düşük ücretler nedeniyle ciddi mağduriyetler yaşıyorlar. İşçi direnişlerinin başını kadınlar çekiyor burada. Evet, ülkeye adaletli bir yaşam, Ve demokratik bir düzen gelecekse öncülüğünü kadınlar yapacaktır bunun. Kadın mücadelesi yapacaktır. Buradan Deniz Poyraz'ı bir kez daha rahmetle ve sevgiyle anıyoruz. Aynı şekilde Jina Mahsa Amani'yi katlet, katleden düzene karşı direnişi her gün daha da büyüten kadınlara, buradan İran'daki kadınlara selam ve desteklerimizi yolluyoruz. Boşuna değil bizim sloganımız. Jin, Jiyan, Azadi diyoruz.
Jin, Jiyan.
Kadın mücadelesi yaşam mücadelesidir, özgürlük mücadelesidir. Değerli dostlarım, evet, bu iktidar her alanda sömürüyü, talanı, savaş politikalarını yaygınlaştırıyor. Biz de ona karşı adalet, özgürlük ve barış mücadelesini büyütüyoruz. Kürt sorununa demokratik çözüm bu ülkeye büyük barışı getirmenin anahtarıdır. Unutmayalım ama tekrar söyleyelim, barış tabanda kurulur. Buradaki halklarla birlikte kurulur. Emekçilerle, kadınlarla, gençlerle birlikte kurulur. Demokrasi de öyle. Demokrasi tepeden gelmez. Demokrasi yerelde inşa edilir. Burada demokrasi mücadelesini büyütürsek, yerelde demokrasiyi inşa edersek, ülkenin tamamına da, merkezine de demokrasiyi getiririz. Yoksa sadece öyle şu kanunu değiştirelim, anayasada şu değişiklikleri yapalım, işte şu sistemi getirelim demekle kalıcı ve güçlü demokrasi kurulamaz. Bizim mücadelemiz güçlü demokrasi içindir, katılımcı demokrasi içindir, yerel demokrasi içindir. Halkın iradesini kayyumlarla gasp eden düzene karşıdır. Halkın iradesini her yerde egemen kılacak bir demokrasi içindir. Bunu da hep birlikte getireceğiz. Kimsenin de bundan şüphesi olmasın değerli kardeşlerim. Bugün burada Emek ve Özgürlük İttifakı'nın verdiği o büyük moral ve güçle buluştuk, bir araya geldik. Emek ve Özgürlük İttifakı'nı yerelde de, bulunduğumuz her şehirde, her mahallede kurmamız gerekiyor. Kurmamız yetmez, büyütmemiz gerekiyor. Bu ittifakı büyütmek görevimizdir. Halklara karşı, Türkiye halklarına karşı görevimizdir. Bu ittifakı en geniş kesimlere ulaştırmak zorundayız. Türkiye'nin bütün ezilenlerini, sömürülenlerini, dışlananlarını, inkar edilenlerini birleştirecek büyük bir demokrasi ittifakı haline getirmemiz gerekiyor. Bunu da yapacak gücümüz, başaracak inancımız var. Büyüteceğiz bu ittifakı ve Türkiye'nin bugün ortak mücadele adresi haline getiriyoruz, getireceğiz. Yarını, geleceği kuracak temel aktör olması için bu ittifakın her alanda büyümemiz gerekiyor. Bugün her alanda direniş ve mücadele için en geniş ortaklık, geleceği birlikte kurmak için de en güçlü irade. Buna ihtiyacımız var. Sadece seçimleri değil, hayatın her alanını bu ittifakın mücadele hedefi olarak görüyoruz. Evet, seçimlerde de bu ittifakı büyüterek halkların, emekçilerin, ezilenlerin, sömürülenlerin ortak iradesini meclise en güçlü şekilde taşıyacağız. Ve bu gücü de ülkenin anahtarı, sorunlarının çözümünün anahtarı haline getireceğiz. Çözüm biziz, geleceği hep birlikte biz kuracağız. Değerli kardeşlerim, burada büyük bir özveriyle bütün baskılara rağmen mücadeleyi büyüten siz yoldaşlarıma, bundan önceki yönetimin bu konudaki üstün çabalarına buradan büyük bir alkış istiyorum.
Bu ülkede özgürlüğü, emeğin hakkını, demokrasiyi, barışı, adaleti içeren düzeni bizler kuracağız. Bu ülkenin yönetiminin en etkili gücü haline gelmek için ittifaklarımızı büyüteceğiz, mücadelemizi güçlendireceğiz. O günler uzak değil. Siyasi rehine olan bütün yoldaşlarımızla burada emeği sömürülen, özgürlüğü gasp edilen bütün halklarımızla birlikte mücadelede kararlılığımızı sürdürdükçe başarıyı da en kısa zamanda yakalayacağımızdan şüpheniz olmasın. Bu ülkeye barış bizimle gelecek, barış tabanında kurulacak. Demokrasi bizimle gelecek, demokrasi yerelde kurulacak ve adalet bizimle gelecek, özgürlük bizimle gelecek, o da ortak mücadeleyle olacak. Hepsini hep birlikte yapacağız, hep birlikte başaracağız. Bundan şüpheniz olmasın. Yolumuz açıktır. Allah yardımcımız, Hızır yoldaşımız olsun. Rêya me vekirî be, hûn bimînin bi xêr xweşiyê de.
Evet, Sayın Eş Genel Başkanımız Mithat Sancar konuşmasını bitirdi. Belê hevserokê me yê giştî birêz Mithat Sancar axaftina xwe dawî kir.
Başkanımıza değerlendirmelerinden kaynaklı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar.